Bir zamanlar Ortadoğu'da Hristiyanlar yaşardı.
Üç ilahi dinin doğduğu Ortadoğu'da nüfusun yüzde dördünü oluşturan Hristiyanlar çok çeşitli baskılara maruz kalmaktadırlar. Yaşanan baskıların dozu arttıkça da son on yılda gittikçe daha çok Hristiyan tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında olduğu gibi bölgeden kaçmak zorunda kalmışlardır.
Hristiyanların yaşadığı baskıyı bin dokuz yüz ellilerden beri denetleyen bir insan hakları organizasyonuna göre iki bin on beş yılı Hristiyanların en çok zulüm gördüğü yıldır. Yayınladıkları son istatistiklere göre iki bin on beş yılında yedi binden fazla Hristiyan öldürülmüş, iki bin dört yüzden fazla kilise hasar görmüştür.
Kilise saldırıları, hayatlarına kastedilmesi ve kutsal değerlerin küfür edilmesi gibi çeşitli baskı ve zorluklarla karşılaşan Hristiyanlar olduğu gibi, bu eylemlere maruz kalmadıkları halde korkudan yaşadıkları bölgeleri terk eden Hristiyanlar da vardır.
Suriye'de devam eden savaş yüzünden bu ülkedeki Hristiyan nüfusu da hızla azalmış ve son olarak yaklaşık dokuz yüz bin olmuştur. Çevre ülkelere kaçmak zorunda kalan mültecilerin içinde Hristiyanlar da bulunmaktadır. bin dokuz yüz elli iki devriminden bu yana Mısır'daki Hristiyanların sayılarında da önemli ölçüde azalma meydana gelmiştir. Aynı şekilde Irak'ta da on yıl önce bir buçuk milyon Hristiyan yaşarken şimdi sayıları beş yüz bine düşmüştür. Ortadoğu'da bin dokuz yüz on yılından itibaren yüzde on dörtten bugün yüzde dörde düşen Hristiyan nüfusu, bazı dini liderlere göre iki bin yıl önce doğduğu bu topraklarda tamamen yok olma riski altındadır.
Kendilerine yönelik saldırılardan, karşılaştıkları iftira ve suçlamalardan dolayı Hristiyanların vatanlarını terk ettiklerini görmek endişe vericidir. iki bin yıldır Hazreti İsa Aleyhisselam'a gönülden bağlı olan bu insanların böylesine sıkıntılı bir hayat sürmelerine sebep olmak çok büyük bir günahtır. Allah'ın varlığına ve ahirete inanan dindar Hristiyanların Müslümanlarca merhamet ve saygıyla karşılanmaları gerekirken, bu nefret politikalarını güya İslam adına güdenler, radikal eğilimli Müslümanlardan başkası değildirler. Aslında bu kişiler İslam dininin ilkelerini açıkça ihlal eden bir tavır içindedirler. Kur'an'da Allah Hristiyanları bizlere şöyle tanıtır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlardan iman edenlere sevgi bakımından en yakın olarak da Hristiyanlarız diyenleri bulursun.
Allah Kur'an'da Müslümanların Hristiyanlara şefkatle yaklaşması gerektiğini şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Kitap ehliyle en güzel olan bir tarzın dışında mücadele etmeyin. Müslümanlar olarak Hristiyanların haklarını savunmalı ve radikal eğilimli kişilerin onlara zarar vermesine engel olmalıyız. Bu saldırıları düzenleyenler din adına bu eylemleri düzenlediklerini iddia ederler. Kur'an'da Hac suresinin kırkıncı ayetinde bildirilen kiliselerin Allah'ın koruması altında olduğu gerçeğini ise dikkate almamaktadırlar.
Bundan sonra Kur'an'a bağlı Müslümanlar Hristiyanlara merhamet ve saygı duygularıyla yaklaşıp onlara yaşatılan tüm bu zorlukları telafi etmeye çalışmalıdırlar. Kur'an'ı hatalı yorumlayarak Hristiyanların nefret edilmesi gereken varlıklar olduklarını savunanlar geçmişte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gayrimüslimlerle olan ilişkilerini gözden geçirmelidirler.
Bizler sevgili Peygamberimizin zamanında olduğu gibi günümüzde de Hristiyanlarla uyum içinde yaşamayı umuyoruz. Müslüman toplumları zehirleyen ve geçmişte Müslümanların Hristiyanlara sevgiyle ve saygıyla yaklaştığını unutan radikal kafa yapısına sahip insanların uydurma hadislere itibar etmemelerini bir kere daha hatırlatıyoruz.
Elbette bu konuda sivil toplum kuruluşlarına ve gençlere de önemli görevler düşüyor. Yazılı, görsel ve sosyal medya aracılığıyla Hristiyanlara yönelik sevgi, saygı ve merhamet mesajları verilmesi kesinlikle gönülleri fethedecektir.
Hiçbir İslam ülkesinde zarar gören tek bir Hristiyan kalmayana kadar bu konunun halledildiğine kanaat getiremeyiz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in zamanındaki gibi Hristiyan toplulukların güven içinde yaşamalarını sağlamalıyız ve bizlerden ayrılmalarına asla razı olmamalıyız.